Fatiha. Selamun aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin medede Resul medede sadat ashab Resul medede meşan destur Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Sen Şeyh Muhammed Al-Hakkani medede tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû salihat kânet lehum cennâtul firdevsi nuzula. Sadakallahul azim. İman edenler için Allah Azze ve Celle bu dünyada ne kadar sıkıntı varsa ahirette o kadar güzellik var. Ebedi güzellik, ebedi hayat var. Sıkıntısız, üzüntüsüz cennet hayatı, akla, hayale gelmeyen şeyler Allah Azze ve Celle vaat etmiş. Burada dünyada yaşar insan her şey bilirim zanneder ama bir başka bir değil ahiret için başka memlekete gitse şaşırır kalır ne kadar bilmediği şeyler var diye. Yani bu teşbih ahiret için çok az bir şey ama dünya için insanın aklı biraz akıl hayale gelmeyen şeyler, yani aklına gelecek şeyler değil. Cennetteki güzellikler, cennetteki mutluluklar, dünya, insanlar dünya peşine düşmüşler. Dünyanın sıkıntıdan başka bir şey yok. İman et, edenler için Allah onların kalplerini dünyada da mutmain eder ki ahiretleri var diye. Ama imansız, iman olmayan insanlarda, Allah'a inanmayan insanlarda hiçbir ümitleri yok, hiçbir şeyleri yok. Onun için e, ona saldırırlar, buna saldırırlar ki zannederler ki e, öyle yapınca bir kendilerini iyi hissetsinler diye. Ama kötülükten iyilik gelmez. Kötülükten kötülük gelir. İyilikten iyilik gelir. Onun için mümin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: La darara ve la dirar. Yani kimseye eziyet vermez, eziyet ettirmez diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onu İnsanlar bilmiyor. Ne kadar haset etsek, ne kadar başkalarına eziyet versek o kadar daha iyi zannederler. Halbuki Allah Azze ve Celle herkesin rızkını, yapacağı şeyleri önceden vermiş. Her şeyin hesapla, kitapla var. Boşuna yaratmadım diyor sizi Allah Azze ve Celle. Bunun için Allah yolunda olanlar dünyada da e, mutlu, saadet içinde yaşarlar. Ahirette de. Çünkü iman en kıymetli şey odur ki bunun ya her nefesin e, hayra gideceğini bilirler. Öteki türlü hiçbir şeyin iyi olduğunu bilmezler. Devamlı e, herkes kabahatı başkalarında bulmaya uğraşırlar. Kendilerinde hiçbir şey bulmazlar ama en sonunda onlar e, iman etmeseler hiçbir şeye fayda etmez. Zararda olurlar. Allah muhafaza etsin. Allah herkese hidayet versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Böyle okunan hatimler var. Kur'an-ı Azim inşallah okunan ayetler, sureler, tesbihatlar, tehillatlar var. Ondan sonra salavat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi okuduğum, okuyan ihvanlarımız hediye olsun diye Peygamber Efendimiz'e, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihler, ruhlar için hayırlarını gelmesi için, şerlerin def olması için, imanımızın kuvveti için La Teala'l Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullah fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu an nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullah feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena ve İslâmi dînâ ve seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve resûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhen lena ve murşida vallahu ala ma nekulu vekil. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.